276395.
03 November 1980.
We totally forget about this.
İşte yemek. Buraya sadece yemek yemeye geldik.
Wait, the abang eh.
Johor Bahru'da, Malezya'da.
Is that the abang You move this one down here.
Birazdan bunları gömeceğiz.
Gelir gelir.
Bu şekilde.
Ah. Nadra got spoon?
Bu Malezya bayrağı.
Okay.
Ve eski bayrakları.
Ashlam na. Beef with chicken.
Yeah. True. Seems to be. Hadi bakalım. I am try. Şimdi rice. Very nice. Çok güzel ya. Very nice.
Right?
Yeah. Very nice. This one. Very nice.
Eat this one got some more.
I take you. Evet. İftarımızın son gününde Malezya'da sürekli havai fişek de patlatıyorlar. İftarın son günü diye. Yani Ramazan'ın son günü diye. Çok fazla da video çekemiyorum aslında. Kısıtlı kalacağımız için her yeri göstermek isterdim ama tabii Johor tarafında olduğumuz için zaten Singapur'a geçeceğiz. Tekrar geri. Bu şekilde işte. Tıpkı Endonezya'daki gibi çok kapalı kadınlar var. İslam'a da düşkün bir yer. Öyle söyleyeyim. Buraya burada iftarın son gününü açmak bu ülkede nasip oldu. Hem ilk defa da geldim buraya. Güzel oldu bizim için, bir farkındalık oldu. Bak bak. Sürekli havai fişek atıyorlar arkadaşlar. Şimdi bir şey daha göstereceğim şöyle. Yolların Singapur'dan bir farkı yok. Ama arada bir şöyle pislik görebiliriz. Bunları hiç göremiyoruz zaten orada. Yollar aynı yollar. Böyle Malay Yarımadası'nı görsen hepsi aynı bu şekilde.
Macam rumah rendah-rendah kan.
Fakir bir aile ziyarete gidiyoruz.
Dia macam rumah lama
Değil mi?
Kaplan var.
Ne?
Piton yılanları var.
Olsun.
Ondan sonra maymun var. Gergedan da var.
Maymun olsun zaten.
Why is that?
Crocodile have. Everything. Everything have.
Lion have.
Python, lion, tiger.
It's no problem, my friend. My friend, no problem.
Elephant have.
Ah, Zam, dia nak kacau budak-budak ni. Eh, wait, wait, wait. Sini, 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 sini.
Don't also.
Ah, sini. Ah, sini.
Ah, yes.
Ah, Alhamdulillah.
Come to
Elhamdülillah, everybody sleep, elhamdülillah.
Eh, ada budak kecil tu. Main kat luar tu.
One,
Bir fakir bir ailenin evine gideceğiz.
Anak.
Anak siapa tu?
Bayram öncesi.
Ya.
Naina.
Malezya'ya gelmemizin de bir sebebi
Oh, they waiting outside.
Aa, children this one. Sonra şimdi ineceğiz.
Nenek Ros sudah
Bismillahirrahmanirrahim.
Wow.
Selamun aleyküm. İnelim şöyle ya. Ah. Selam.
Apa khabar? Cantik. <laughs> Maşallah.
Misafirliğe geldik bakalım. Tamam.
Inside.
You miss me ya?
Ah. Marus ni, Engin.
Ya.
Kabar Nek? Nenek. Ah.
Nenek baru sihat.
Engin, Engin.
Selamünaleyküm.
Siapa namanya?
Engin.
Engin.
Kraima.
Terima kasih. Alhamdulillah boleh sampai.
Ah, Marus. Sehat, alhamdulillah.
Sehat, sehat Nadra. Sehat, alhamdulillah.
Keluar. Habis
Pakai kereta punya kita pun boleh.
Ah. Eh, Ida ada sini.
Ya, dia tak salam.
Apa pasal?
Jangan salam dengan dia. Nanti jangan.
Ah, lah, ada
Eh, no, because of the, okay, it just when it touch my the blister.
Ya.
Herhangi bir şey yok. Bu şekilde yaşıyorlar.
Let's go.
What? What happened?
No, no at all.
Ah, no right.
No at all. <laughs> No way. No way. It's one like, you know,
Herhalde yerde yatacağız. Öyle görünüyor.
Ah, dorang buka kat Johor makan dulu.
Engin, Engin.
Engine.
Ya, Turkish name.
Something like engine.
Ya.
Oh.
Ha.
Pagi-pagi.
And you? What's your name?
Call me Ida.
Huh?
Ida. Ida, Ida, Cik Ida.
Hmm.
You call me Cik Ida. Cik Ida.
Shida.
Yeah.
Shida, nice to meet you.
I'm not well. I'm not feeling well. I got sick now.
You speak English?
Yes, I can speak. I'm from Singapore.
My English little ya.
I'm also from Singapore. Coming from Singapore.
Ha. Maşallah.
Living there.
Nak simpan dulu. Sekejap. Ambilkan hanger dulu. Dia hanger dia senang.
You go, you tak tahu dia nak tidur kat rumah Iwan
Yok lan, pek de durumları kötü değil, iyiymiş maşallah ya.
Iwan dia tak ada.
Ada panggil dia orang eh?
Güzel. Sorry. Gel. Ah, this one. Mini cat. Come. Bu ne fakirler arkadaş. Herhalde kendi evleri olması lazım. Bize fakir makir diyorlar ama gene fena değil durumları yani. Ama koltuk moltuk yok nedense. Arkadaş, bu mu fakirlik ya? Bence durumları gayet iyi. Yani bayrama akraba ziyareti oluyor genelde. Biz de onun için geldik. Herhalde 2-3 gün yerde yatacağız sanırım. Öyle bir şey olması lazım. Burası şu anda benim hat çalışmıyor. Şimdi çalışmadığından şu anda hiçbir şeye erişemiyorum. Singapur'a tekrar vardığımda tekrar erişebileceğim zaten. Şu anda ülkeden çıkar çıkmaz Singapur'da hat kapanıyor zaten. Şimdi bir bakalım. İçeri girdik. Selamlaştık falan falan. Evet. Burada 2-3 gün kalacağız herhalde. <clears throat> Malezya'da. Bu şekilde. Arkadaş aynı şey. Aynı ikram. Bu şekilde. Her zaman karşımıza bunlar çıkıyor. Bayram ikramiyesi mi ne? Burada böyle. Mutlaka zorla yemek zorundayız.
Cantik, pandai ya Ija.
Yo, adam tatlı yapmış küçük küçük.
Dia video.
Adam yapmış düzeni ya. Yatacağımız yer burası. Adam alet bile yapmış ya.
Ay, mis bitmez. Bak bak bak, ağırlıklara bak. Bak. Adam buldu. Her şeyi buraya koymuş. Balıkları falan yakaladığı balıkları buraya koymuş. Şöyle. Ne yapıyorsun lan? E? Bunun da yavrusu var bak şurada. <laughs> Şşş. Ne kadar tatlı ya. <laughs> O şuna bak. Ha, bilgisayar açıldı mı? Adam kurmuş düzenini ya. Bu ne? Vay amına koyayım. Böyle ağırlık. Özlemişim de spor yapmayı ya. 2 sene oldu bırakalı. 2-3 sene. Adamın odası güzel yani. Herifin odası. Adam doğal yaşıyor. Ama yatacak yer ayarlamak lazım. 2-3 gün var burada kalacağız Malezya'da. Bu şekilde. Ne yaptın? Adam bir de monitörü büyütmüş. Şifresi ne bunun? Git sor ya. Where is the passport de ya. Sor sor. Adama helal olsun. Herif yaşamını biliyor ya. Aletlerini koymuş. Alete de bak. Balık besliyor. Buldukları balığı buraya sokmuş sokmuş bak. Bakıyor adam. Kedi var, yavruları var. Bu eski monitör herhalde lan. Ha, bilgisayarı da var adamın güzel güzel. Ama yatacak koltuk ayarlamaları lazım ama bunlarda o yok. Hani fakir aile dedik, bir şey dedik ama bunlar bizden iyi yaşıyor bence. Bu da bilgisayar. Neyse, sonra gireriz şifresini bilmiyoruz da. Şu benim çanta. Kutsal bir yaşam ailesi bak. İşte. Burada böyle 2-3 gün konaklayacağız büyük bir ihtimal. Pazartesi çıkacağız. Yani Johor taraflarında bir şeyiz yani, şu an hat çalışmıyor. Singapur'dan çıktığımız için hat Singapur'a bağlı. Bakalım burada ne var? Bu tuvalet sanırım. Evet. Işıktan pek gözükmüyor ama. Yakalım şurayı şöyle. O adamın tuvaleti işte. Burası da diğer kulübe işte. Ya böyle bir adam olsun, ben de yaparım bir şeyler var ya.
Vallahi yurt dışında ne durumda olduğumu sizlere bir sonraki videoda da anlatacağım. Sabah da video çekmem lazım. Videoyu fazla uzatmamak için. Video çekecek ekip olsa daha profesyonel video çekerdim ama yapacak bir şey yok. Bu ne lan? Şurada bir tane. Aha, gel lan. Gel. Kaçma lan. <laughs> Malezya'nın köylük yerindeyiz işte. Bu şekilde. Burada ne varmış? Kilitli galiba. Vay be, yerde yatacak halimiz yok. Şu da oturma yeri. Adam spor yaparken koltuk almış şurada. Yemin ediyorum özletti ya. Ben de spor yapıyordum önceden. Yani tabii maddi durumlardan dolayı bırakmak zorunda kalmıştım. Şu durumlar bunu gösteriyor. Size kendim hakkında da yurt dışında ne tür bir durumum var, ne olacak, ne bitecek. Tabii şu anda bayram giriyor oraya. Tabii buradaki ziyaretimin de bir sebebi var. Zaten Singapur'la Malezya bir kardeş ülke zaten. Hani bizim tıpkı Türkiye'de Azerbaycan gibi yani, öyle düşünün. Singapur'un dört dili var. Singlish diye geçiyor. Ana dili İngilizce. Malezya'nın da öyle bir iki dili var yani. İşte Endonezya da aynısı. Bu şekilde. Öyle zaten Singapur'dan bahsedecek olursak 1965 senesinde, yani 70 sene oluyor bu devletin kurulalı. Tabii 70 yıl önce de Malezya'ya bağlıydı zaten. Devlet olduktan sonra orada kalan Malaylar Singapur vatandaşı oluyor. Direkt Singapurlu oluyor yani. O öyle bir bilgi de var aklımda. Tabii bilenler bilir, bilmeyenler de bilsin yani. Bu şekilde. Şimdi sabah da video çekeceğiz. Büyük, büyük ihtimal bayram kutlaması da yapacağız. Ya burada yaşayan adam doğal yaşıyor. Görüyorsunuz. Bizim birader de burada 2 ay mı ne kalmıştı herhalde. Vizesi çıkana kadar. Ya çalışma izni çıkana kadar 2 ay kalmak zorunda kalmıştı. Ona da Allah yardım etti. Çalışıyor şu an Singapur'da. Tabii kendimle ilgili daha sonra bilgiler vereceğim. İşte kalacağımız yer burası, 3 günlük. Ya 2 günlük, 3 günlük. Bu şekilde.
Herkese selam arkadaşlar. Sabah oldu. Hazır uyanırken bir dövizciye uğrayalım dedik. Adam bize şöyle para verdi. Malay parası 200. 200 lira. 200 tane kağıt parçası var. Hepsi de bir yazıyor yani. 1 RM, 1 RM. Burada 200 tane var. 200 Malay parası alayım dedim. Adam böyle verdi. Yani şimdi günlük ortalığı da göstereceğim size birazdan. Daha yeni uyandım. Geç geç uyandım. Yapacak bir şey yok. Gece de doğru düzgün uyuyamadım zaten. I can't sleep in night. İşte ortam burada bu şekilde. Tam bildiğimiz köylü alan. Şu bambulardan pilav yapacaklar. Bu şekilde. Orman derinliklerine girsek sıkıntı olur mu ki ya? Ya gerek yok. Şöyle bir bakalım. Bak, doğal yoldan yapılmış. Pat pat. Adam kendi eliyle yapmış. Odun motorunu alıp yapmış. Biz de eskiden bu istiyorduk böyle kendi kafamıza göre şeyler yapmayı. Memleketteyken. Bunlar elden yapılma işte. Şu köylük falan. Malezya'da. İşte bu şekilde. Şimdi birazdan, gerçi bugün burada Asya genelinde bayram bir gün geç oluyor. Tabii yani bildiğim kadarıyla şu Kabe'nin her doğusunda olan ülkeler bir gün bayramı geç kutluyor diye biliyorum ben. Şu anda bizim o tarafta bayram kutlanıyor. Ve burada daha orucun son günü. Ben de dün son iftar diye düşünmüştüm ama öyle bir şey değil. Yani bugün son gün. Yani yarın bayram. Burada yarın bayram. Yağmur başladı. Şöyle daha da artacak. Burada genelde hep muson yağmuru olur. Tropik iklim olduğu için. Mevsim iklimi olmadığı için. Muson iklimi. Zaten bu aralar genelde muson iklimi burada yağmur 11. ayda başlayıp 3. aya kadar, 2. aya kadar devam ediyor. Yoğun yağmur şu anda çok yok aslında. Şu anda genel bayram öncesi burada yağmur yağıyor.
Yağmurun altında kalmayalım mı şimdi? Şu an burada oturuyorum yani, birazdan bir yere gideceğiz. Bugün bayram diye sahura kalkmadık yani. Az, önemli değil. En azından ben bir ay neredeyse tam tuttum yani orucu. Evet, şu anda bir marketteyiz. Sanırım bayram alışverişi yapacağız. Hazır fiyatlarını merak ediyorum buranın. Fena değilmiş ha. Ekonomisi fena değil. Rakamlar iyi. Buranın da. 4, 5, 10. Şampuanlar Clear 10, 11. Neydi buranın para birimi ya, unuttum. İnternete de girip bakamıyoruz. Colgate 14. Buranın para birimi neydi ya? Ringgit. Ringgit. Ha. Bu da 5 ringgit. Pantene 10. İşte ürünler bu şekilde. 9 yıkama ürünleri, sabunlar. Yani rakamlar güzel gözüküyor. Valla hızlı yürüyorum ama hepsi 2.90. 9, altılı paket. 2,5 neymiş bu?
Cannot be one lah, more.
Koca sular var. 24. 24 tane. Nescafe orijinal. 52, 52'ye yakın ringgit yapıyor. 24 tanesi. Düşün. Gene bir değeri var paranın yani. Sütler de pahalıymış. 8 ringgit. Şu an ringitin ne kadar olduğunu bilmiyorum çünkü internet yok. 2 2 kola. Bu fiyatlarına baktık zaten. Sular. Bunlar 3, 6, 9, 12. 12 tanesi şöyle. Hadi tanesini 2'den satıyor herhalde.
5 kilo yağ. 30 ringgit. Tuhaf bir de kokusu var buranın ya. Portakal bu kilosu mu? 3 ringgit. Bunlar pahalıymış. Erik. 10 ringgit. Bazıları ithal tabii. 9 ringgit. Oo, ben bunu severim ya. Kivi. Kivi de pahalıymış. İki tanesi 6,5. Vay anasını satayım. Sanırım bu mercimek. Büyük de oldu mercimek bunların ya. Bunların mercimekleri büyük oluyor. 4. Bunların mercimekleri 3,89. Bunların mercimekleri büyük. Değişik bir şey. Ne o?
Hamsi kurusu.
Hamsi kurusu mu?
Ha, bunlar hamsi kurusu.
<laughs> Aa,
Bunlar pilavda kullanıyorlar.
Olabilir.
Pilavın üstüne koyuyorlar.
3,89 ringgit. Hamsi kurusu da varmış. Bunlar, bu da bizim mercimek. Bu bizim.
Bak, hamsinin yavrusu görüyor musun?
<laughs> Evet.
Belli oluyor mu?
Çok belli oluyor. Kurumuş. Bizim mercimek daha pahalı ha. 6 ringgit. 5,99 ediyor ama. Bu da acı biber kurusu. 10, 11,5 ringgit kilosu. Hepsinin kilosu yazıyor. Hepsinin kurusu var burada. Hamsi kurusu orada. Hadi bir bakalım bak hamsi kurusu ne kadarmış. Tahminim pahalıdır. Evet, 22. 22 kilosu. 2 ringgit. Şimdi aldıklarımız bunlar. Muhtemelen yarın bayramda millet toplanacak sanırım yani. Öyle görünüyor. Dediğim gibi bugün bizde bayram değil. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 30'u. 30 Mart. Yarın 31'i burada bayram var. Şu an Asya genelinde herhangi bir bayram yok.
Bugün bayramın üçüncü günü. Şurada toplaşmışlar. Birazdan oraya da gidebiliriz. Şimdi tabii bayramda giyim gelenekleri çok farklı bize göre. Şimdi şapka giyeceğiz. Buna bak böyle işte. Kıyafet miyafet verdiler. Bunları giyeceğiz. Çok farklı olacağız birazdan. Utanç verici bir şey ama yapacak bir şey yok. Bizi çağırıyorlar. Gideceğim şimdi abi.
Nanti pinjam.
Alisha, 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 Alisha. Alung rasa ke belakang sikit baru dia dapat penuh. Kena kat kerusi tu dekat buat.
Fotoğraf çektiriyorlar.
Okey. Abang tengok eh, tengok mak mak ni.
Şöyle.
Adik duduk duduk biar dia diam. Smile. Ha, sweet. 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 Ya, dia tengok sana. Alah, babynya sini tengok.
Panggil lah, panggil. Elisha, Elisha.
Hai.
Vay be.
Abang cantik.
Şu anda bir aile evine ziyarete geldik. Değişik değişik. Evet, bu bisküvi tatlısı sanırım. Ezilmiş halde. Ha. Evet, ya. Aynen.
Tahun ni sebab aku tak jam balik ni raya pertama.
Bu muz. Muz kurusu.
Anu Cik Anu mana?
Kalau ada mesti dia dah ada.
Cipcik ya.
Apa? Orang
Eh, kalau tak kat atas sana turunkan tak apa ni.
Ada di sana. Tak, maksudnya dia ni baru nengok-nengok gitu mana yang
Su.
Yang selalu datang mana?
Yang ni.
Ha, böyle.
Ni adiknya. Ni baru.
Şu anda başka eve gidiyoruz. Burada böyle hep. İlk önce kutlama yapılır. Fotoğraflar çekilir. Sonra da sürekli ziyarete gidilir böyle. Şu evden çıktık şimdi. Şimdi herhalde şu, evet, oradaki eve ziyarete gidiyoruz. <clears throat> Bugün hatta satla gitsek ya. Gerçekten.
Selamat berhari raya.
Şimdi başka yere gidiyoruz herhalde. Galiba ha geri gidiyoruz. Ha işte bu ya. Aa. Bizim birader şu önde yürüyor.
Evet, bayramı bitirdik. Çok şükür. Şimdi akşam üzerine yola koyacağız. Malezya'dan çıkıp Singapur'a geçeceğiz. Şu halimiz bu şekilde işte. Her bayramda olan şeyler. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.